Merhabalar hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir iğne oyasının nasıl yapıldığını anlatacağım. Ben alt kısmını birazcık yaptım. Çiçeğini birlikte yapacağız. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız da bir like atmayı unutmayın. İplerimin renk numarasını göstermek istiyorum. Kaplan 495 numara mor renk. Altın Başak 404 numara açık somon. Evet, bunun numarası yok içinde şu an. Şimdi aralarında sinek kanadı yapıyoruz. Burada benim ipim bitmişti. Şöyle hem eklemesini yapayım. Böyle pırpırımın üzerine koydum diğer ipimi de. İğnemin üzerine ipimi koyuyorum ve iki defa üstten doluyorum. Eklemesini böyle yapıyorum. Tekrar dibine aşağı iniyorum. Bu ipimi burada hemen kesiyorum. Evet. Şimdi bir iki tane daha böyle sinek kanadı yapalım. Bir tane zürafa yaptım. 2, 3 ve 4. Şimdi dördüncünün üzerine geri çıkıyorum. Buraya önce pırpır yapıyorum bir tane. Pırpırımın tepesine çıkıp tekrar dibine yanına bir tane daha. Pırpırın tepesine çıkıyorum. Bu açık renk tülbentlerde ben tülbentin kendi rengiyle bu çimen kısmını yapmayı daha çok seviyorum. 1, 2, 3 ve 4. Buraya bir tane daha yapıp sonra çiçeğimizi yapacağımız gövdemizi yapalım. Zürafamın üzerine geri çıktım.
Bir tane pırpır. Pırpırımın tepesine çıktım. Tekrar dibine, hemen yanına bir tane daha yapıyorum. Pırpırın tepesine çıktım. Tekrar aynı yuvaya geri iniyorum. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 tane zürafa yaptım. Bir tane zürafa boş bırakıp yanındakine şöyle bir yuva oluşturarak battım. Şimdi bunun üzerine buraya tekrar geri dönüyorum. Şöyle buraya pırpır yapıyorum. Bir dakika. 1, 2. İkincinin tepesine tekrar geri çıkıyorum. Buraya iki tane pırpır yapıyorum. Çok da uzun olmasınlar. Şimdi son yaptığım pırpırın tepesine çıktım. Buraya küçük bir tane pırpır yaptım. Tekrar bir aşağı iniyorum. Ve bir sonraki, evet, tekrar ortaya indik. Burada 3 tane pırpır yapacağım. 1, Bir dakika, şöyle biraz geri çekeyim. Burada şu 2 3 bir tane daha yapıyorum. Ve bunun tepesine tekrar geri çıkıyorum. Ortada 3 tane pırpırımız kalıyor. Ve bu pırpırın tepesine yine 2 tane pırpır yapıyorum. En son yaptığımın tepesine çıkıyorum. Buraya çok büyük olmayacak şekilde bir tane pırpır yapıyorum. Şimdi şuraya alt kısımdaki yuvaya aşağı iniyorum ve tekrar aşağıdaki yuvaya battım. Şimdi burada tülbentimin kenarındaki zürafaya geçtim. 2 3 4 5 tane yapıyorum. Beşincinin tepesine tekrar geri çıkıyorum. Buraya pırpır 2 tane, 1 pardon 2 tane sinek kanadı yapacağız. Tepesine çıkıyorum pırpırın ve tekrar dibine batıyorum. Yanına bir tane daha sinek kanadı yapıyorum hemen. Evet. Herhalde anlaşılmıştır. Şimdi çiçeğimizin yapımına geçelim. Evet, şimdi çiçeğimizi başlarken tülbentimin ters tarafını çeviriyorum. Burada ortada 3 tane pırpırımız var. Baştaki pırpıra batmıyorum. Onun yanındakine batıyorum. Şöyle ipimi Hemen buraya sabitledim ve diğer pırpırımın tepesine geçiyorum. Buraya çok minik olmayacak şekilde bir tane zürafa çektim. Tekrar düz tarafımı çeviriyorum. Şu alttaki ipimi de ben buraya böyle iki kat gibi dursun. Şöyle hemen buraya bir tane minik bir zürafa çekiyorum. Gördüğünüz gibi sanki iki kat gibi oldu. Şöyle sabitlemedi ama inşallah anlaşılmıştır. Biraz düzelteyim. Buraya pırpırlar yapacağım. 1, şöyle 2, 3, 4, yaprağım uzun olduğu için takılıyor. 5, 6, bir tane daha yapayım. 7. Tekrar tülbentimi çeviriyorum. Pırpırın tepesine zürafayla çıktım. Bir tanesini boş bırakıyorum, yanındakine şöyle biraz büyük bir zürafa yaptım. Yanındakini bırakıyorum. Yine bir tane diğerinin tepesine batıyorum ve yine bir tanesini boş bırakıp yanındakine battım. Tekrar çevirdim. Burada öncelikle şöyle minik minik zürafalar yapıyoruz. 2, 3, 4, 5. 5 tane de pırpır yapacağım. 1, 2, 3, şöyle 4, bir tane daha yapayım. Evet. Bu tarafına da minik minik zürafalar yapıyorum. Yine 5 tane, bir tane yaptığımı sayıyorum. 2, 3, 4, 5. Ortadaki yuvaya geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle. Böyle gördüğünüz gibi şimdi buraya ve sonuncu yuvamıza aynı işlemi yapıp hemen geliyorum. Evet, diğer yapraklarını da yaptım. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu. Hemen yanına bir tane daha yaptım. Size daha iyi gözüksün, şöyle daha iyi anlayabilin diye. Şu an ütülemedim. Gerçekten çok güzel, çıtı pıtı. Zaten iğne oyaları her zaman çok güzel olur. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.